Şiddeti sadece fiziksel şiddet olarak algılamamak lazım. Bir kadın çok farklı şekillerde ruhsal olarak şiddet görebilir. İşte bu bahsettiğimiz mahkum bir kadının üst aramasında maruz kaldığı bir şiddet türü. Bu kabul edilemez bir durum tabii ki. Yani en başta onu söylemek lazım. Biz şiddetin her türlüsünün karşısındayız ve bununla ilgili kadınlarımızı, genç kızlarımızı muhafaza edecek doğru kriterlerin belirlenmesi, yani üst araması deyip geçmemek lazım. Doğru yönetmek, işte yine geliyoruz doğru yönetmeye. Doğru yönetebilmek için liyakatlı atamalar yapmanız lazım. Yani o vazifeye yakışır, o vazifeyi doğru yönetebilecek insanlar ve doğru kriterler belirlemeniz lazım. Ne yazık ki bundan uzağız ve kadınlarımız birçok olayla ne yazık ki kendi başlarına mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Bundan yakın bir zaman önce İstanbul Sözleşmesi'ni tartıştık. İstanbul Sözleşmesi'nde konuyu çok daha farklı yerlere toplumda götürülmesine sebep oldu bir takım mecra. Halbuki İstanbul Sözleşmesi tam da bu sebeple kadınların her türlü hakkını muhafaza etmek amacıyla oluşturulmuş bir uluslararası ortak akıldır, bir sözleşmedir. Ben yine kriterlere ve mevzuattaki doğru düzenlemelere, hukuktaki doğru düzenlemelere geliyorum. Biz doğru düzenlemeler yapmadığımız takdirde kişilerin inisiyatifine bırakılan yönetimlerde ne yazık ki işte bir üst aramasında bunu bir mahkumun mağduriyetinde görürken diğer tarafta toplumdaki bir kadının üst aramasında da rahatlıkla görebilecek durumdayız.